Merhaba arkadaşlar. Bu video Türk Hava Yolları 2025 3. çeyrek bilançosunun temel değerlendirmesi içindir. Kısaca bir de tekniğe bakacağım. Temel olarak acaba karını artırıyor mu, satışlarını artırıyor mu, değerlendirmesi nereye doğru gidiyor? Bunlara bir göz atacağız hep beraber. Tabii ki www.portfoliogate.com sitesindeki verileri kullanarak bu siteye siz de ücretsiz üye olabilirsiniz. Evet, baktığımız zaman arkadaşlar net karı hiç de fena değil. Gördüğünüz gibi satışların maliyeti cironun içinde çok büyük bir yer tutuyor. Onun dışında net kar en büyük yer tutan. Temeline bakalım bir özetle arkadaşlar. Burada önce çeyreklik, sadece çeyreklik bazdaki verilere esas alacağım. Bakın burada çeyreklik veriler. Yani 9 aylık bilanço geldi. İlk 6 ayı çıkararak son 3 aylık şirket performansını görüyoruz. Bakın dönem karı 56 milyar. Gördüğünüz gibi sunum para birimi milyon olduğu için burada da 56 milyar. Bir önceki 26 milyar. Bakın 2025 ilk çeyrekte zarar açıklamış. Burada gayet güzel artış var. Satışlara bakıyoruz. Bakın son 4 çeyrek sürekli olarak satışlar artmış. 193 milyardan 282 milyara gelmiş. Gayet güzel. Türk Hava Yolları. Bir de arkadaşlar yıllık verilere bakalım. Yıllık veriler dediğimizde içinde mutlaka 4 çeyrek var. Yani 2025 Q3'te TTM olarak yıllık veri oluşturulurken 2025 Q2, 2025 Q1 ve 2024 Q4 alınıyor. Bunun gibi hepsinde geriye doğru son 4 yıllık veri var. Burada da mevsimsellik etkisinden kurtulmak amaçlanıyor. Bakın burada da dönem karına baktığımızda arkadaşlar dengeli. Bakın 104, 101, 105 milyar lira. Ve satışlara baktığımızda satışlarda sürekli artış görüyoruz ki bu da gayetten güzel. Peki bir de kapsamlı analizine bakalım arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nın bu kapsamlı analiz biliyorsunuz şu 8 farklı analiz sonucunda çıkarılan özet. Biz sadece özete bakalım, geçelim. Bakın 2025 ikinci çeyrek bilançosunda kapsamlı mali analiz notu 59 iken bu not 62'ye yükselmiş. Evet, bilançosunun güçlü yönleri var, zayıf yönleri var ama 55'in üzerinde ve temel olarak başarılı demektir. Bir de değerlemesine bakalım arkadaşlar. Bunun değerlemesini yaparken bakın eder 1, eder 2, eder 3, eder 4, bir de fair value asimetrik. Bu 5 farklı ederin ortalamasını alıyoruz. Hissenin son dün akşamki fiyatı 292.50 ve hissenin ederine baktığımızda 687 lira.
Temel analiz olarak bilançosu güzel ve ederinin yarısının altında fiyatlanmış. Bakın adil değer şurada simetrik ve dolar bazlıya baktığımızda bunlar da 700 liranın üzerinde ve hissenin defter değeri sadece 544. Sonuç olarak temel analiz açısından beğendiğimiz, yatırım yapılabilir güzel bir hisse. Arkadaşlar bu hissede şu anda pozisyonum yok. Ve videoyu yayınladıktan sonra bugün de pozisyon açmayacağım ama takip eden günlerde tabii ki ben de pozisyon açabilirim. Bir de arkadaşlar Türk Hava Yolları'na biraz hızlıca döviz sepeti bazlı günlük grafikte teknik olarak ne yapıyor ona bakalım. Bakın Türk Hava Yolları burada 2022 başlarında yükselişe başlamış arkadaşlar. 1.17 DS'den döviz sepeti ve 9.70'e kadar yükselmiş ve ondan sonra arkadaşlar düşüş trendine girmiş. Nereden anlıyoruz? Bakın tepeler daha aşağıda, dipler daha aşağıda. Peki ne bekliyorsunuz? Arkadaşlar halihazırda düşüş trendinde bu amca. Düşüş trendini bitirmesi için bize bir başarısız dip vermesi lazım. Buradan da dönebilir. O da başarısız dip olur. Düşüş kanal direncini kırıp şu seviyenin üstüne çıkması lazım. Göstergelerine bir hızlıca göz atalım. Bakın arkadaşlar RSI'lar herhangi bir uyumsuzluk sinyali yok. Stokastik yönünü yukarı doğru çevirmiş. MACD de sıfırın altında triggerinin üzerine çıkmış ama henüz burada güçlü bir al sinyali gözükmüyor arkadaşlar. İşlem hacmine de baktığımızda bakın ortalamalar seviyesinde hareket ediyor. Dolayısıyla almak için Türk Hava Yolları'nı izlemeye başlayabiliriz. Nerede alınır? Çok rahatlıkla bakın 5.75-6 DS aralığında alınır arkadaşlar. 5.60'a stop loss konur. Şuralara stop loss konulur ve buradan yukarıya doğru dönmesi beklenebilir. Çünkü temel rasyoları gayetten güzel. Endeks yukarı çıkacaksa Türk Hava Yolları'nı aşağıda düşerken bırakıp yükselmeyecektir. Tekrar ediyorum, pozisyonum yok. Arkadaşlar Koker Finans YouTube kanalımıza ve portfoliogate.com isimli temel analiz sitemize üye olup bizi takip etmeyi unutmayın. Bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.